Geçen bölümde görevleri yapmayacağım, 82'de yapacağımı söylemiştim. Fakat şöyle bir durum var. Karakteri hızlı bir şekilde 81 yapıp kutu görevlerine başlayayım istiyorum. Bunun da sebebi çok fazla XP kasıyoruz. Farm atmaya çalışıyoruz. Hep bu tarz videolar geliyor. Biraz da işte ne bileyim PK tarzı videolar gelsin istiyorum. Hemen bu karakterimize güzel birkaç parça item koyacağız. Ama öncesinde 81 olması gerekiyor. Diğer DB'mizde, yeni açılan DB'mizin de en azından bir 70 level olmasını istiyorum. Çünkü Evil Wizard'da falan bu şekilde yatar. Hemen onun da görevlerini aldık. İkisini birlikte yapıyoruz. Tek karakterimizi rahat bir şekilde kesebiliyoruz zaten moblar zayıf olduğu için. Diğer karakterlerimiz oturuyor. Bir tanesi de heal basıyor sadece. Aslında eskiden buralar Raptor drop'u atıyordu. Coins'i de çok iyiydi. O zamanlarda burada Genie'ye bırakılıyordu. Hatırlıyorum Zero'da iki tane okçu bırakıyorlardı. E, Genie'de para bile kalıyordu şu slottan. Artık o kadar kötü ki yani tek karakter bile döndüğünde kurtarmıyor. Buralar bomboş. Cosper'lar bile dönmüyor. O kadar nerflediler slotu. Bakalım hemen bunu da seriden kesiyoruz. 3 atıyor direkt. Şimdi Iron Claw görevini yapıyoruz. Burada bir tane arkadaşımız sürekli cosplay dönüyor bu slotu. Eskiden Cosper'lar geniye açıyordu. Yani en azından bir geniye falan açıyorlardı. Korkuyorlardı. Artık geniye de açmıyorlar. Yani direkt cosplay açıyor adam. Her şey otomatik. Zaten RPR'sini gidiyor yapıyor. Kutusunu boşaltıyor, inventory'sini. Onun dışında potlarını, manasını falan alıyor. Her şeyi kendi kendine yapıyor arkadaşlar Cosplay. Yani başka bizim bilmediğimiz neler vardır. Bazı AFK botlar galiba TS de basıyormuş. Yani 10K'lık TS basıyormuş herhalde. Bilmiyorum. Ya bizim şu an işimize geliyor. Burada görevi yaptırıyoruz ona. Gerçi gelmiyor. Biz burada iki tane karakter çalıştırsak zaten rahatlıkla yaparız. Üstüne de belki bu slotta kalırız. Yani çöp slotları güzel kar bırakıyor. Bizim 8 tane karakterimiz var. Günde belki 3 kere baksak üstümüzü boşaltıp buradan para kasabiliriz. Ama maalesef bu slotlar sürekli dolu. O yüzden buralarda farm atamıyoruz.
Karakterimiz şimdi 81 level oldu. Hemen üzerine birkaç parça çitin alıyoruz. 5M'den kafalığını aldık. Donluk alıyoruz. Kolluğunu alıyoruz. Arkadaş hepsini en uyguna koymuş. Göğsünü alıyoruz. Botu da alıyoruz. Pazarda artı 6 dol bulamadım. Artı 1 alıp birlikte basacağız. 2 tane alacağım. Bir tanesi geçerse zaten kurtarıyor. Upgrade'de şanslı olduğumu düşünmüyorum ama bakalım, deneyeceğiz. Old EP'sini alıyoruz şimdi. Şimdi pazarımızı kurduk. Şöyle bir XP Raptor'umuz, İB'miz, Shard'ımız var. Geri kalanları Raptor, düz Raptor. Elimde daha fazla Raptor da var. Bunları hemen satışa koyuyorum. Satıldıkça yerine yenilerini getireceğiz. Uzunca bir süre pazarda bekledikten sonra şöyle itemlerimiz satıldı. Yerine bankadaki Raptorları da alıp tekrardan pazar kuracağım. Yeni pazardakiler de satıldı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Üzerimdeki satılan her şeyin tam kısmındaki görünüş şu şekilde. Yani üzerimizde bir şey kalmadı şimdilik. Pazarımızı bitirdik. Göstereyim. Şöyle gitmeyen eşyalar vardı. Biraz şımardık. Bunları bir artı basacağız. Burada totemeyi de basmışım ama Allah'tan rebirth'miş. <laughs> Yoksa gidiyordu. Hızlı bir şekilde burayı göstereyim arkadaşlar.
Savaş var dediler. Geldik hemen Lunar Valley'den savaşa girdik. Burada bir süre parti bakacağız. Yani bu ezik halimizi kim alır bizi? Hangi partide iş yaparız bilmiyorum ama bakalım. Ne zamandır bu savaşa da girmiyordum. Ben girerken burada sol vardır, sağ vardır. Onları kesip bir de Keeper kesiyorduk. Ondan sonra karşı map'e giriyorduk. Yani Karusların Luferson'a giriyorduk. Şu an nedir ne değildir hiçbir şekilde bilgim yok. Girdim ama öyle bir nostalji olsun diye girdim. Neler yapacağız, neler olacak hep birlikte görelim. Evet, şimdi buradan bir tane mitril alıyoruz. Aha. Palerose. Ne bu? Mitril mi lan bu? Ya Palerose bu. Aga mitril zannettim ya. Karakterimizi hızlısından 83'e kasmak için Titan'a getirdik. 81 levelde JR'ye çekmiyor. BDV'lere zaten girsen de bir şey değişmiyor. Sadece BDV için de etkinlik karakteri olmasın dedim. Hızlı bir şekilde JR için bunu kasmak istiyorum.
Geldik Titan'a. DB Priest lazımmış. Arkadaşlar çağırdı. Ben de gittim. Zaten tek başına bu karakteri XP'ye bırakasım vardı. X Premium olduğu için hızlı bir şekilde 83 olur. Yani burada bir 3-4 günde muhtemelen bir level alırız. Sonrasında görevleri var zaten. Görevlerini yaparız. 83'e açlarız hızlı bir şekilde. Hel 75 yaptık. Bu pastoreyi açtık. Bu toplu 2.5K heal atıyor. Üstüne de 20 saniye içinde 3K heal basıyor. Yani çok güzel bir skill. Bilmeyen arkadaşlar varsa hani bunu kullanabilirler. Her yerde işinize yarar. Buradan zaten süper parazit açmaya pek bir gerek yok Titan'da. Hani süper parazit açsanız ne olacak? Subsite'a da gerek yok. Zaten bir tane mob var. Onu da tek bir skill atıyor zaten. Tek başına burada Priest'e zarar etmiyorsunuz arkadaşlar. Hatta kar bile edebilirsiniz. Fazla mana harcamıyor. Yani günde 2000 tane yeterli olur sanırım. Rapier'leri de Raptor zannedip duruyorum. Gerçekten. <laughs> Artık ne kadar çok Raptor hasretimiz varsa her şeyi Raptor zannedebiliyoruz. Burada karakterimiz bir süre dursun. Bakalım biz de neler yapacağımıza karar verelim. Yani bir aylık hesap yapacağız. Premiumların bitmesine az kaldı. Ne yapmışız, ne etmişiz, kurtarıyor mu, kurtarmıyor mu? Ya zaten hani bir yerde kurtarmadığını biliyorum ama yine bir üzerinden geçeceğiz. Şöyle bir durum var. Bizim yaptığımız farm sadece geniye parasını çıkartıyor. Premium paralarını çıkartmıyor maalesef. Yani günde 45 M en iyisinden bir farm yaptığımızda ayda 13-14 GB yapıyor. Bu da zaten 4-5 tane karakterin premiumu. Onun dışında masrafları çıkarmıyor maalesef. Bakalım bir şeyler düşüneceğiz. Neler yapacağız, neler edeceğiz göreceğiz önümüzdeki zamanlarda. Şimdilik karakterimiz burada. Devam ediyoruz. Karakterlerimiz DK'da şu anda kasıyorlar. Bir tanesi zaten Titan'da biliyorsunuz. Karakterimin üstünde çok fazla MS birikti. Hemen MS'ye gireceğiz. İtem yok bu karakterde ama sorun olmaz. Hızlı bir şekilde keseriz hepsini. Problem değil. Zaten boss'lara gideceğim. Takı düşerse takıları alırım. Gösteririm size de. Başlayalım yavaştan.
Evet, son MS'den de bir tane FR aldık. Evet arkadaşlar, 5. bölümümüzün sonuna gelmiş bulunmaktayız. Dün akşamki farmımızın sonucu bunlar. 12 saat civarı kastığımız itemler bunlar. MS'lerimizden de çıkan itemler bunlar. Bir kısmını kırdıracağız, bir kısmını satacağız direkt. Direkt. Artık nasıl olur bilmiyorum. Pazarda fiyatlarına bakacağım. Arkadaşlar 6. bölümde bir değişikliğe gideceğiz. Şimdi bizim premium'un bitmesine 5 günümüz kaldı. 5 gün sonra tekrardan bütün karakterlere DC Premium alıp farm atmayacağım. Bunun da sebebi arkadaşlar, geniye masraflarını dahi çıkaramıyor bazen slotlar. Onun yerine şöyle bir yol izlemeyi düşünüyorum. İki tane karakterim DC Premium'lu olacak şekilde Z1'de taksi yapacak Brahman. O da bulabilirsek, bulamazsak yani taksiye girecek müşteri bulamıyoruz arkadaşlar. Sebebi de kimse karakter kasmıyor sanırım. Taksicilerin hepsi ağlıyor. Ağlıyor derken yani müşteri alamıyoruz anlamında. Hani adam oturup da derdini ağlamıyor. Ya kimle sohbet etsek müşteri yok diyor daha doğrusu. Biz de bulamıyoruz zaten. Bu karakteri neredeyse 25 gündür kasıyoruz. 25 gündür de toplasanız 6 kişi almamışızdır taksiye. O yüzden iki tane karakterim taksi için duracak. O da bulabilirsek, bulamazsak bir daha çay onları da çekmeyi düşünmüyorum. Diğer karakterlerimiz pazarda olacak. Alım satım yapacağız. Raptor alacağız. Iron Bow alacağız. MD alacağız. Weapon Breaker alacağız. Onların satışını yapacağız. Bir de biriken paralarımızla bir tane asas almayı düşünüyorum Rogi'ye. Okçu daha doğrusu. Günlük 50 kill, 100 kill görevini yapalım. JR'lere girelim. Golem dönelim. Ne bileyim troll dönelim. Drakilere girelim. O şekilde hızlıca büyütmeye çalışalım arkadaşlar. Yani kafamdaki yapabileceğim şeyler bunlar. Yani siz ne düşünüyorsunuz? Sizce farklı bir yol izlememiz gerekiyor mu?
Ya da nasıl bir yol izleyebiliriz? Bunun hakkında yorumlarda yazarsanız ortada bir yerde buluşalım. Bir şeyler yapalım. Ama dediğim gibi mele farmı bitmiş. Hiçbir yerde kar bırakmıyor. Yani Evil Wizard'a girip 5 karakterle 20 saat dönmenin bedeli zaten 180 M civarı. Yani Evil Wizard'ın günde kaç tane, yani 30 tane Raptor atması lazım ki benim o slottan kar etmem için. O da atmıyor zaten. Ha belki onlu slot olsa dönülebilir mi? Dönülebilir. Ama şu an sıfırdan açıp da mage kasmam imkansız. Yani zaten bir ayda mageleri kasarım arkadaşlar sıfırdan bir şekilde. O da bizi çok fazla geriye atar. Yani bizim amacımız en hızlı şekilde karakterleri ileriye doğru götürmek. Yani bunun için sistemimizi değiştirmemiz gerekiyor. Yorumlarda buluşalım arkadaşlar. Siz ne düşünüyorsunuz? Neler yapabiliriz? Fikirlerinizi yazarsanız önerileri açığım. Şimdilik bu bölümün sonuna geldik. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.